Merhaba arkadaşlar. Bugün Veli ile beraber Hunger Games oynayacağız. Evet.
Aynen.
Veli neredesin?
<laughs> Adadayım. Yok şu anda.
Vay anasını. Ben arkaya doğru koşuyorum.
Aha gördüm gördüm gördüm. Arkana bak. Zıplıyorum bak.
Ha gördüm, ben bu arkamdaki sandığı alacağım.
Tamam ben de şuraya gideyim. Arkamdaki sandık diyor. Adamda hile mi var lan?
Hayır la. Görmedim mi şimdi? Bok çıktı.
Oha! Adam öldü mü direkt?
<laughs> Bir çıkış yaptı direkt. Bir sudan çıkıyor, ben tırmanıyorum şeyden. Çok eğlenceli. Allah.
Adam demir set aldı ya.
Abi sandık bulmam lazım. Kılıç çıkmadı, yiyecek çıktı. Ah buldum. Yine bir şey çıkmadı ya. Çünkü.
Öldüm ben.
Ağzını
Aşağı uçtum.
aşağı uçtu.
Adamdan kaçan adam abi, adam full demir set oldu mu?
Vallahi mı?
Yeminle full demir set, eline de taş kılıç var.
Bana sandık bul.
Oğlum bak, full demir settim neredeyse, tamam mı? Ama kılıcım yoktu. Adamın da kılıcı varmış, hiçbir şey yoktu. Adam <laughs> öldürdü beni ya. Böyle böyle adaletsizliğimle.
<laughs> Vallahi beni Veli. Sandık bul bana.
Neredesin ki sen? Heh, dur bakayım bir.
Hepsini açmışlar. Anasını mı olsun? Adam orada. Kaç. Şu adaya gideyim mi?
Git. Adam var orada iki tane, gitme bence.
Kılıç. Zırhları falan var mı?
Bak görürsün zaten şimdi.
Ağzına tüküreyim. Burası da dolu.
O şimdiki adada sandık vardı arkasında. Alacaksan al.
Almışlardır herhalde.
Bilmiyorum. Onlar diğer adada ya. Dön böyle dolaş arkasına. Aşağıda. Git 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 git. Önünde.
Almışlar.
Seni vuracak bir şeyin yok değil mi?
Yok. Şuraya çıkayım bari.
<laughs>
Çubuk.
13 kişi kaldı.
Dur şu ağacı kırabiliyoruz mu? Yok tamam. Çubuk bulursam bir daha ya elmas ya da demir bir şeyler yaparız. Allah düşüyor. Ortada oha. Bak buradan full demir setmiş.
Gördün mü demir setli adamı? Sen o hayır lan o değil. Full demir değil bak bu. Vücut zırhı işte botu zincir bunun.
Botu gözükmüyor bana. Yani göremedim.
Uzaktasın ya. Uzaktan demir gibi gözüküyor.
O taş kılıç. Şimdi gelsin. Salın la bana mı?
Onun kask zinciri yok muydu sende?
Yok. Yok.
Ama solunda şey var, var arkanda.
Ha solunda mı? Pantolon çıktı. Altın. 10 kişi kaldı. Şurada. Oo tamam demir buldum. Çubuk bulduk.
Of Umut. Umut dümdüz çık, yukarı doğru çık. Yukarı çıkmaya çalış.
Yukarı mı? Tamam lan merdiven.
Direkt yerde item var. Sol tarafına bak. Dur, sol tarafına bak. Sol.
Sol. Oha. Aynıları var bende. Bir demir gövde zırhım yok.
Hadi be. <laughs> Aşağıya bakayım, belki aşağıya düşmüştür ya. Tam ucundaydı o.
Aynen.
Sen yukarıya doğru mu çıktın, aşağıya mı indin lan?
Yukarıdayım ben. Aşağıda kapışıyorlar dur.
Ben gördüm. Onların kafasına. Kapışmıyor. Onların üçü arkadaş herhalde. Veya ikisi birini kovalıyor.
Ağzıma sıçmaya geliyorlar.
Oha, adamda diamond kılıç var.
Ağzıma sıçmaya geliyorlar böyle.
Umut iki kişi bir kişiyi kovalıyor. Vurup düşürmeye çalış. Neyinin bir yerde bekle. Yalnız oradan sen düşeceksin. Tamam diyecek.
Yemin ediyorum adam bir vurdu 500 metre öteye uçtu.
Evet, suya düşeydin oradan çok güzel <laughs> olacaktı da.
Aynen oradan suya düşmeye çalıştım da. Ha, 3 kişi takım, ne yapayım?
Aynen 3 kişi tabii. Hadi başla.
Hunger Games'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Veli bak şurada sandık var önünde. Gördün değil mi? Yerde.
Değil mi ona?
Bence boş ver.
Bence de bu. Yok lan dur, almaya çalış. Şu adamlar büyük ihtimalle onu görmedi.
Ortaya koşacaklar aynen. Koş.
Kaç kaç kaç, arkana bile bakma. Hiç vuracak bir şey çıkmadı bak yine.
Çıkmadı aynen.
Umut, şuraya ilk gelip kılıç neyim bulmamız lazım.
O zırh buldum ben. Gövde zırh.
Umut al, şurada balta var.
Oha. Sandık ileride de var. Yalnız bunun içinde lapis lazuli var.
Umut al şunu.
<laughs>
Umut al şunu. Lapis mi var?
Aynen. Adam gelmiyor değil mi? Nereye gitti?
Ben gel oradan. Şuraya gidelim.
Adam var bak orada. Gördün mü?
Nerede?
Arka tarafta. Şurada.
Görmedim.
Ağzına sıçtım. O iki tane elması var Veli.
Sen ne var?
Elması var.
Sen neredesin oğlum?
Sen nereye gittin?
Ben seni kaybettim.
O yukarı çıktığımız yere gel.
Adam var burada.
İki tane mi?
Umut kovalıyor.
Ha Veli. Vay dalsan oğlum.
Aşağı düştü. Atlamış, düşmemiş.
Ben de düştüm. Gitti. Çubuğun var mı çubuk?
Yok.
Olsaydı şey yapardık. Elmas kılıç.
Dışarılarda arıyor. Sandık var.
Nerede? Arkanda da varmış. Nereye gittin lan? Veli?
Ha?
Neredesin? Ha. Korktum.
Sesin nasıl?
Çok dehşet.
Yok. Ben de bir tane daha vardı. Al Umut, kılıç attım. Yanlışlıkla attım ama. <laughs>
Kaç kişi kaldı?
Bir adam öldürmemiz lazım.
Yaşayan 14 kişi.
Hepsini sömürmüşler ya.
Hayvanlar. Bence bunu almışlardır.
12 kişi kaldı.
Aa Veli yukarıda adam. Yukarıda adam.
Gördüm.
Pusuyor.
Öldün değil mi lan?
Bokum çıkardı. Demir kask atayım mı? Al. Çubuğu yok mu ya bunun?
Yok vallahi. Yürü.
Nereye gittin lan? Ya sen çok çok çabuk kaybediyorsun.
Vallahi ben o yukarıdan dümdüz gel o yukarıdan. Aha önümdesin.
Ne önünde?
Çabuk buldum Umut.
Kaç tane?
Bir. Bir.
Bitir. <laughs> Çalışma masası bulursak elmas kılıç yaparız.
Ortaya gidelim ya, yürü. Ortayı bilmiyorum yalnız ben. Neredeydi?
Oğlum, koştur işte orta. Yo, öyle dümdüz git. Gel.
Şurada vardı diye hatırlıyorum.
Demir kılıç da yapardık bir tane olsa.
Yanlış hatırlıyorum.
Veli vuruyor sana. Bir şey sana saldıracak.
Sende iki tane mi var elma?
Aynen. 3 tane de demir var.
Oğlum ortayı bilmiyorum ha ben. Nerede?
Kaptır dümdüz bak. Bu yolu izlersek bulursun.
Ha tamam.
Az yavaş gitti. Uzak kalmıyor.
Niye hızlan oğlum? Niye ben yavaşlıyorum?
<laughs> Biliyorsan karakterler hep aynı hızda koşuyor. At çubuk at at. Çubuk at lan.
Ha burada çok şey ya, gözüm karışıyor.
Neydi? Neden?
Çok şey var böyle ot, ağaç, ev. Adam göremiyor, anladın?
Ya. Bence gel şuraya gidelim. Şöyle.
Yaptın mı sen? Oo yapmışsın, tamam yürü.
Yaptım.
Oo.
Ah düştüm.
Öyle gülersen düşersin tabii.
Zıplayamadım. Yıldırım şu taraftan çarptı.
Oğlum adam göremedim ya. Yürüyor.
Sağ tarafta.
He buraya hatırladım. Sen beni öldürüm. Adamlar beni öldürmüştü burada. Aha. Aha. İtem gördüm kayboldu. Oğlum şurada itemler vardı. Niye kayboldu bir anda?
Silinmiştir. Gel lan beni izle.
Sen neredesin?
Adamlar şurada.
Ben seni görmüyorum şu an.
Oğlum şu seni öldürdükleri yere gel. Yukarıdaki sen misin?
Oradayım zaten. Aynen yürü. Oh zıpladım.
Yıldırım şu taraftan bir yerden çarptı.
Aha orada adam vardı. Umut bu tuzak mı? Sanırsam.
Ne tuzak mı?
Umut adam. Oha 3 kişi var oha.
Veli sen neredesin?
Oğlum neredesin sen? Sen şuraya baksana bir.
He.
3, 2 kişi 3 2 kişi var. Bir kişiyi kovalıyor. Yürü. Dalak mı?
Dalalım. Hangisini öldüreceğiz ona karar vermemiz lazım.
O ikisine dalalım. Yazık adam birini kovalıyorlar. <laughs> Aha bak şurada var bir kişi dal. Kaptır ona, kaptır ona. Girsene arenaya, girsene.
Kaptır Veli.
Arkandayım. Oğlum bak bunlar da iki kişi Umut.
Aa elmas kılıcı var.
Oha tam tam değilmiş. Dal.
Öldüm. Abi adam ölmüyor. Ha altın elma yemiş. Bakalım. Kaç kişi kaldı? 2 kişi. Alırsın. Canını fulle bak.
Dur.
Dur diğer adamın setine bakayım. Demir kılıcı var.
Benim ortaya gitmem lazım.
11 10 saniye Veli. Adamın demir, her şey demir.
Hadi canım.
Lan canım fulleniyor.
Canını fulle bak. Arkasını döndü. Evet. Vur. Vur.
Adam arkama geçti, adam arkama geçti.
Kolaydı ya. Bölümü burada bitiriyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Aynen.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.